Arkadaşlar şimdi beni çok iyi dinliyorsunuz, tamam mı?
Oğlum, ne biçim konuşuyorsun sen ananla? Öyle arkadaş filan ha?
Ya anacığım lafın gelişi o, lafın gelişi. Bir dur ya.
Dördök.
Demir, Öykü, özellikle anne. Bak bugün çok önemli bir gün. Her an kapı çalabilir ve her an yurttan gelebilirler, tamam mı?
Ya tamam Uğur, dramatize etme, kısa kes.
Herkes ne diyeceğini ve ne yapacağını iyi biliyor değil mi?
Ne diyecekmişiz ki?
Ya anacığım o kadar anlattım ya sana. Yani biz ikimiz seninle komşuyuz, tamam mı?
Yok, ben onu demem.
Allah Allah nasıl demem anacığım ya, o kadar konuştuk ki Öykü için yaparım dedin ya ya.
Hadi tamam. Bu kara kuzunun hatırına ha.
Abicim biz bir prova alalım bence.
Yapalım, yapalım.
Değil mi? Heh. Tamam. Şimdi, şimdi prova yapıyoruz, tamam mı? <clears throat> Ben yurttan gelen görevliyim göya, tamam mı? Deniyoruz şimdi. Maşallah, maşallah çok güzel, çok sevimli, çok sıcak bir ev. Öyle değil mi Öykü?
Evet.
Öykü, inanarak söylemen lazım. Anladın mı? Sıcak olman, sevimli olman lazım. İnanman lazım ya. Hadi.
Anladım.
Heh, tamam. <clears throat> Ee, Hacı Hanım, siz komşuları mı oluyorsunuz bunlar?
Ne?
Ya anacığım adam soruyor komşu musunuz? Yani komşuyuz ya biz seninle.
Ha, komşuyum ben ama bu evden de çıkmıyorum.
Ha?
Sanki kendi evim yokmuş gibi.
Ya tamam uzatma anacığım, uzatmadan kısa.
Komşuyum ben. Bu baba kız birbirlerini çok sever, çok iyi geçinirler. Ben şahidim. Tamam mı?
O, tamam çok güzel. İşte böyle sıcak, samimi, candan. Tamam mı? Hadi şöyle baba kız ikinizin bir fotoğrafını da çekeyim şöyle yandan. He? Geçin bakayım.
Niye? O niyeymiş?
Oğlum fotoğrafınızı çekeceğim. Sonra gideceğim özel içinde iki dakikada bastıracağım. Oldu bitti şipşak. Hadi ikiniz şöyle bir güzel poz verin bakayım bana. Ya anacığım sen bir çıksana şu baba kız bir alayım şunları gel.
Ben şimdi o geçsin oraya.
Tamam o geçsin oraya da sen şuraya otur, o geçsin oraya.
Ay ay dizlerim.
Dizlerin. Evet. Hah. Tamam hadi bakayım. Hadi bakayım şimdi şöyle bir yaklaşın baba kız bir. Hadi bakayım. Ya abicim şimdi trip zamanı değil ya. Baba ile kız gibi ya. Şöyle öyküyle Demir gibi güzel bir poz verin bana candan, samimi. Hadi gözünüzü seveyim hadi ya. Evet. Evet hadi. Sarılın. Sarıl elleri göreyim hadi abi. Hadi. Evet. Evet işte bu. Gülelim şimdi. Gülelim gülelim inandırıcı olsun biraz. Evet dişleri göreyim. Göreyim dişleri. Aynen bu. Tamam çekiyorum şimdi. Üç deyince çüz diyorsunuz tamam mı? Üç. Bir. İki. Üç.
Geç şöyle.
Tamam. Ben şimdi bunu getireyim şey yapayım. İki dakikada bastırayım. Geleyim tamam mı? Hadi.